Evet arkadaşlar, bugün sizinle evimizde soba olmadan nasıl kestane pişirilir onu anlatacağız.
Bunların püf noktaları da var. Karnından ve sırtından birer uzunlamasına bir çizgi çekiyoruz. Şöyle.
Ama dikkat ediyoruz, elimizi kesmiyoruz.
Like atmayı unutmayalım.
Evet arkadaşlar, bunu yaparken çok dikkatli olmanız lazım. Bakın şöyle, şuradan bir tane çizgi çektim. Sırtından da bir tane çizgi çektim. Evet arkadaşlar, böyle kestane pişiriyoruz.
Bütün kestanelerimizi çizdik.
Evet arkadaşlar, şimdi evde soba olmayınca kestanelerimizi nasıl pişireceğiz?
Tabii ki tost makinesinde.
O zaman tost makinemize geçelim. Kestanelerimizi de şu şekilde diziyoruz. Bekle Zeynep. Evet arkadaşlar, kestanelerimizi de dizdik. Birkaç dakika sonrasında şöyle üstünü bırakıyoruz sadece. Birkaç dakika sonra kestanelerimiz pişecek. Afiyetle yiyebilirsiniz. Yerken de abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kestanelerimiz pişti. Şurada da pişmek üzere olanlar var arkadaşlar. Bunlar pişti. Bir tadına bakalım isterseniz. Uf, çok sıcakmış.
Buraya koyuyorsun. Oo, sıcak.
Oh, sıcakmış.
Tamam, ben şunu çıkarttım.
Ben de bunu çıkarttım.
Bakın. Şöyle bir tadına bakayım.
İyice kızarmış bu da.
Çok da beğendim arkadaşlar. İnanın tadı çok güzel. Bakın. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.